Evet. Zaten bölüm çektim. Acelemiz var dedik. Kaydetmemiş gene. Taş sorununu çözdük sayılır da. Bu ip sorununu nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Gene gideceğiz herhalde, kapışacağız milletle ya. Şurada demir var. Demir aldım geldim. Bizim hırsız var ya şurada. beş canlı geziyor zaten iki saattir. Kaçalım bakalım, gidelim bir yerlere. Abi ipi nasıl çözeceğiz biz ya? Şey mi yapsak gene, bir gemi mi yapsak? Yün çok sıkıntı ya. Ver şunu. bir, beş, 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 beş. beş tane tekne alıyorduk. Şöyle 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 koyunca şu oluyordu. Bunu gidelim koyalım da dur bir dakika, bizim makas almamız lazım gene, Allah kahretsin ya. Makası ver abi. Bıktım artık şu işten ha. Ne ipmiş arkadaş ya. Gerçi başka gemilerden de yağmalayabilirdik lan ipi. Neyse biz bir tane daha oluşturalım şuraya. Bir tek uzağa. Şunu kapatmayacak şekilde yapalım. Şurası olur. En sonu. Hop. Ne diyor lan bu? Aa, niye koymuyor? Koymuyor. Var diye mi lan? Allah kahretsin, bunu da beceremedik. Diğer gemiye gideceğiz o zaman. Yün toplayacağız. İple yün yapıyor çünkü bu. Şuraya falan koysak hiçbir yere koymuyor ya. Bu şeye de bir bakalım da.
I serve with pleasure.
Buralara koy. Koymuyorsun ha.
I get to build it again?
Ama neden koymuyorsun ki yani?
I serve with pleasure.
Chest zaten var diyor değil mi? Yerleştirildi mi diyor. Öyle bir şey diyor ya muhtemelen. Öyle çevirdim ben. O chest'i kıralım o zaman gidip. Öyle yapalım bir de.
Oyunda yüzme olmadığı için rezil bir haldeyiz. Chest'i kırsak acaba bir daha yerleştirebiliyoruz mu? Keşke onu deneseydik oradayken ya. Güvenemedim. Gel bakalım chest. Kırdık. Geri koyuyoruz. Ama sandık yok ki ya. Tamam abi, gideceğiz diğer gemideki şeyleri alacağız. Yapacak bir şey yok yani. Şunu şöyle yap. Şunu oraya değil oğlum ya. Şuraya koyacağım. Gece oluyor. Önce bu uyuyalım. Seni bir öldürelim. Oh, levelleri ver. Çekil lan kumcuk. Şuraları biraz kıralım ya. Gece oldu mu gece? Yatayım hemen. Artık taş stoğumuz da bitiyor bak. Hadi be abi ya. Hadi be. Gece oldu işte. Ben bu saatte uyumak istiyorum. Bak. Ye lan şunu karıyı ye. Ha bu arada kendimizi şöyle yaptık da demir zırhtan bir farkı yokmuş bunun. Önce şu demirleri, pardon taşları bir çıkaralım. Bizim adam bir çalışmaya devam etsin. Şuradan demirleri de ver. Bu adama lazım. Koy abi. Sandığı da koyalım. Tamam. Siz bir ölün de.
Not good enough, eh?
I get to build it again?
Beni uğraştırmayın sonra. Gidelim şu gemidekileri <clears throat> çalalım. Gerçi oğlum gemide adamlar var lan. Gemi baskını yapıyoruz ama yiyemedik. Evet, gemi baskınına geldik. Adamlar aşağıda. Bunlar bizi beklemiyordur. Bizi zıngalatır ya bunlar. Bunlar bizi var ya delik deşik eder de. Ah, bir de körlük verdi. Ne zaman ölecek bu? Yarın mı? Oğlum akıntıya kapıldım. Hey! Akıntıya kapılıyorum. Çok tehlikeli. Sen bir öyleydin iyiydi ya. Sana da vuralım. E, ok bitecek bizim bir süre sonra.
Dayı ölür müsünüz? Siz biraz tehlikeli adamlara benziyorsunuz ama ha. Oo, bunlar bizi var ya sakat etmezse bir şey bilmiyorum ha ben. Bak bize bir şey oldu gene. Yamulduk mamulduk. Ok atamıyoruz. Okumuz mu bitti lan? Okumuz bitmiş. Gelin hepinizi alacağım gelin. Ok atmayın ama. Oo, alttan da daldırmıyor ki. Tamam oğlum tamam be. Sen kimsin lan dibime giriyorsun benim? Gel tek tek şuraya gel. Gel gel. Hah, birbirinize de savaşın. Aferin oğlum. Sen ölmeyeceksin herhalde. İp sorununu çözemedik arkadaşlar. Bak bak bak, bu delirdi, herkese sıkıyor ha. Aferin lan. Git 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 git. Öldürün öldürün şunu, öldürün şunu şunu. Ulan Matrix'e mi dönelim illa ya? Ben kendime ordu yapamıyor muyum abi? Şunlara sıksanıza gelip ya. Tek başıma savaşıyorum. Sizin gibi köyün Allah belasını versin be. Gelsenize oğlum yardıma. Ok atmayın bak. Ok yok, ok yok, ok yok, ok yok. Oğlum bir de aşağıdan bize taktik yaparak gelmişler lan. Abi ölmüyor ki bunlar ya. Akıntıya kapıldık, öldük, biz öldük. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok ya. Nasıl öldüreyim ki yani ben bunları? Okum yok, bir şeyim yok. Adamlar zıngılattı bizi işte. Leveller de gitti boşuna. Ama dönüşüm efsane olacak. Ananızı ağlatacağım sizin. Ulan gemilerini yaktık, adamlar hala oradalar lan. İnsan bir korkar lan, bu bizim gemiyi yaktı, bize neler yapar diye de bir şey yapamadık gerçi. Bu tarafa doğru gidelim bakalım. Allah kahretsin ya. Tilki. Ne yapıyorsun lan sen? Çok büyük öldük ya. Böyle olmamalıydı abi bu. Kötü oldu biraz. Şu tarafa doğru gidiyorum artık. Şurada bir şey var. Oraya gidip yağmalayalım bari. Ne yapalım? Herkes bir bize kaldırıyor zaten. Başka kimseye kaldıran yok ki.
Lan kedi ne yapıyorsun lan orada? Ey neredesin? Merhaba. Ya yakınlarda bir gemi var da yaktım ben orayı ama adam yok. Bizim köy yardım etmiyor yani. Neyse şuraya bir gidelim bakalım. Sizin de iyi ya köy möy. Bak savaşçılarınız da var gibi. Hintli misiniz lan siz? Hintliyseniz sevmem. Tamam. Yardım istemedim sizden. Evet buraya geldik. Burada da düşman var değil mi? Ne oldu lan?